Selam dostlar, ben dizi dedektifiniz. Nasılsınız bakalım, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir, haliniz keyfiniz yerindedir. Bugün sizlerle Now'ın sevilen dizisi Hudutsuz Sevda hakkında konuşacağız. Hudutsuz Sevda yirmi birinci bölümde neler olacak? Oğuz öldü mü? Bu gibi soruların cevaplarını arayacağız. Analize başlamadan önce lütfen kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hazırsanız başlıyoruz. Hudutsuz Sevda yirminci bölümü ile akılları kazanacak bir bölümü geride bıraktı. Aksiyonun ve raconların havada uçuştuğu bir bölüm olan yirminci bölüm bence Hudutsuz Sevda'nın miladı olarak kabul edilebilir. Artık dengeler tamamen değişecek ve kartlar yeniden dağıtılacak. Oğuz ölecek mi sorusunun cevabını vermeden önce Oğuz'un ölmesini istemeyenler like atsın, sayımızı bilelim. Oğuz yüksek ihtimalle ölmeyecek. Hatta aldığım duyumlara göre çelik yelek giymiş bile olabilir. Aslında vurma şekline baktığımızda da Oğuz vurulduğu anda yere yığılmadı. Bence Oğuz gerçekten vurulsaydı yere düşerdi, kan görünürdü ve bölüm orada biterdi. Ayrıca yirminci bölümde Oğuz ve Edanur arasında geçen konuşmalarda hep beraber sanki ileride aralarında bir şeyler olacakmış gibi bir izlenime kapıldık. Eğer Oğuz ve Edanur arasında bir şeyler olacaksa Oğuz'un ölmesine daha zaman var demektir. Öte yandan Davut'un gelişiyle beraber ortalık iyice karışırken Rızvan Leto'nun Fikret'i ezip geçmesi ve Nedime'yi boşamaya karar vermesi Yılmaz Martin'in sonunu getirecek. Çünkü Nedime başına gelenlerin sorumlusu olarak Yılmaz'ı görecek ve yeğenine acımayacak. Hapishanede Tuncay'dan Yılmaz'ın yerini öğrenen Nedime bu haberi Fikret'e veya Halil İbrahim'e söyleyecek ve Yılmaz'ı öldürtecek. Yani Yılmaz yirmi birinci bölümde ölebilir. Yılmaz'ın ölümüyle de Rızvan Leto hain planlarına Davut ile devam edecektir. Yani Davut bu durumda hemen ölmeyecektir. Bir de tam yedi bölümdür görmediğimiz Mecnun Binbaşı var. Oğuz'dan sonra yeni karakol komutanı olarak karşımıza çıkabilir. Bence artık onu da görmemizin zamanı geldi diye düşünüyorum. Size şöyle bir tüyo vereyim dostlar. Bu söyleyeceğim tüyo bütün diziler için geçerlidir. Son zamanlardaki rekabetin yükselmesi ve rekabetin artması, yeni dizilerin yayın hayatına başlaması, şu anda mevcuttaki olan dizilerin mevcut durumlarını koruması, yani reytinglerini koruması veya üzerine çıkarması için ellerinden geleni yapmalarının gerektiği bir zaman. Bütün diziler, özellikle bizim konseptteki diziler, Ben Bu Cihana Sığmazam olsun, Hudutsuz Sevda olsun veya Gaddar olsun, hepsi bulunduğu yeri korumak ve yeni sezona gidebilmek için ellerinden geleni yapacaklar. Bunun için gerek oyuncu transferi ya da ekibe destek olarak senarist değişimleri gibi. Bu gibi durumlar artarak devam edecek ve diziler adeta birbirleriyle kıyasıya yarışacak. Size daha önce de bu sezonda rekabetin çok yüksek olacağını söylemiştim. Ve aynen dediğim gibi rekabet iyice kızışarak devam ediyor. O yüzden bu diziler ellerinden geleni yapacaklar. Bunu da buraya not edelim.
Hudutsuz Sevda ile ilgili söyleyeceklerim şimdilik bu kadar. Fragman çıktığında yeni bir analiz daha yapacağız. Sizler de Hudutsuz Sevda ile ilgili düşüncelerinizi lütfen yorum bölümüne yazmayı unutmayın. Bana destek olmak için de kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.